Yine bir zihin haritasıyla karşınızdayız çocuklar. Bugün daha önce de derslerimizde sıklıkla kullandığımız zihin haritası yapacağız. E, matematik konusunda zihin haritası yapacağız. Ne yaptık? Matematik konumuzu ortaya yazdık ve kollar çıkaracağım. Bakalım sizler bana matematikle ilgili neler söyleyeceksiniz? Evet, Necla, matematiği hayatta hangi alanlarda kullanırız?
Alışveriş.
Alışverişte kullanırız değil mi? Evet tatlım, hemen şuraya alışveriş yazalım. Ee, neler ekleyebiliriz buna? Alışverişte para harcarken ya da farklı şeylerde kullanabiliriz. Bir kol daha çıkaralım. Ee, Ensar, nerede kullanırız matematiği başka?
Mutfakta.
Evet, mutfakta da kullanırız. Mutfakta kek yaparken, e, yemek yaparken ölçülerimiz vardır değil mi? Çok güzel. Yiğit Ahmet, bir kol daha çıkarıyorum. Hadi sen de söyle bize. Nerede kullan? Zaman ölçülerinde, evet, zaman ölçülerinde matematiği kullanırız. Saat, takvim, gün, ay, yıl. Çok güzel. Bir kol daha çıkaralım bakalım. Hamza, nerede kullanırız sence matematiği hayatta?
Sanatta.
Sanatta da evet. Daha önce neyi görmüştük? Fibonacci'yi görmüştük. Altın oran çok güzel. Evet. Ömer Faruk, sence nerede kullanabiliriz?
Öğretmenim yolculuk yaparken.
Yolculukta, evet yolculukta yolun uzunluğu, kaç saatte varırız, ne kadar sürede gideriz şeklinde hesaplama yaparken de ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz değil mi? Bunları ne yapabiliyorduk? Renklendirebiliyorduk. Şöyle çekeyim ben. Hadi bunu renkler e, verelim. Yanlarına e, emojiler ekleyebiliyorduk. Değil mi çocuklar? Taşıyabiliyorduk. Gayet güzel şeyler söylediniz. Teşekkür ederim. Hayalimden Hayatıma Matematik projemizde zihin haritamız ile hayatımızdaki matematiği keşfediyoruz. Evet, geçen dersimizde başlamıştık. Çok güzel şeyler söylediniz. Şimdi çoğaltalım bakalım, başka nerelerde kullanıyoruz matematiği hayatımızda? Hangi web iki aracını kullanıyoruz bununla ilgili? MindMaster'ı daha önce de kullanmıştık. Ee, sizler söyleyin, ben de dallara eklemeler yapayım bakalım.